Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Astroloji Türk Akademi'nin Astroloji Kulübü'nde yayınlamış olduğumuz bir yayınımızda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Oğlak Dolunay'ını konuşuyor olacağız hep beraber. Sizlere yani normalde biliyorsunuz Instagram'da hep çekim yapıyorum çoğunlukla, YouTube'da bir süredir özellikle sağlık sorunlarımdan dolayı yayın açamıyordum. 4-5 aydır özellikle yayın yapamıyordum. Şimdi çok şükür daha iyiyim ve yeniden özellikle astrolojiye gönül vermiş arkadaşlarım için, öğrencilerim için kendinizi geliştirmeniz için elime geçen her fırsatta mutlaka tekrar tekrar yeniden yeniden haritaları göstere göstere incelemeye devam ediyor olacağım. Çünkü bu iş pratik yaparak öğrenilir. İsterseniz bu alanda öğrenci olun, öğrenmeye çalışın. İsterseniz de sadece merak edin, Dolunay nasıl etkileyecek bizleri, neler olacak. Bunlara bir bakalım. Dolunay'ın genel etkilerini bugün konuşuyor, görüşüyor olacağız sizlerle birlikte. Öncelikle bir ekranımı paylaşayım. Tekrar ekranımı paylaşıyorum. Paylaştım. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu ekranımızda hemen kalemimi de açayım. Yazıp çizip sorayım. Orada bastım. Biliyorsunuz yazıp çizmem lazım. Başka türlü gösteremem. Evet. Sizlere göstergeleri daha detaylı, daha anlaşılır görebilmeniz açısından göstergeleri böyle bir horary chart'ı açtım. Oğlak Dolunay'ı 10 Temmuz 2025'te, bakın burada 10 Temmuz 2025 Perşembe günü saat 23.36'da başlayacak. Haritamı Ankara'ya göre konumlandırdım, Ankara'ya göre açtım çünkü özellikle bizler Türkiye'de yaşadığımız için ve başkentimiz Ankara olduğu için Ankara üzerinden açılmış bir harita hepimizi birden nasıl etkileyeceğini, Türkiye gündeminde neler olabileceğini genel olarak bireysel anlamda hem de Türkiye ile ilgili yeniden tabii inceleme yapabiliriz ama şu an bu Oğlak Dolunay'ının an haritasını sizlerle incelemek istedim. Sizlere de özellikle göstergeleri göstererek gitmek istedim.
18 derece, bakın ayın Oğlak Burcu'nda yer aldığı derece 18 derece ay Oğlak'ta. Karşısında Güneş, tabii ki Güneş ve Ay karşıtlık dolunay açısı değil mi? Bu karşıtlık açı 18 derece Yengeç'te yerleşiyor. Yerleşimlerini tam olarak nerede, hangi akslarda? 4-10 aksında olduğunu görüyoruz. Evlerin konumlarına baktığımızda 4-10, 5-11 şeklinde de değerlendirebiliriz. İki aksı birden değerlendirebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi başka neler var elimizde? Bu dolunayı etkileyen neler var ona bakalım. Hemen şurada dikkatimi ayın deklinasyon derecesi çekiyor. Ay 26 derece 30 dakika deklinasyon dışı hareket sınırında. Bu yüzden biraz ay bu dolunay esnasında ay çok böyle ayarsız, çok beklenmedik, çok farklı, çok böyle değişik ve çeşit çeşit yani <laughs> değişik hareketlerde, deli dumrul hareketlerde bulunabilir. Peki ay dediğimizde ay nedir? Yani kimler böyle davranabilir? Özellikle tabii bu genel etkisi olduğu için aslında karşısında da güneş var. Yani herkes de duygusal anlamda, kadınlarla ilgili konularda, ilişkilerde, iç dünyamızla ilgili olaylarda, özellikle maneviyatımız ve gerçeklik, dünyevi gerçek arasında kaldığımız durumlarda biraz deli dumrul hareketler, yani olağan dışı farklı hareketlerde bulunabiliriz. Mesela ay, ülkeler astrolojisi olarak incelediğimizde ay halkı temsil eder. Halkın belki gerçek reel ay, ay Oğlak'ta olduğu için reali iş, çalışma, para, kazanç, yani hedefler, mesela emek verdiğimiz alanlar gerçekten efor sarf ettiğimiz, emek verdiğimiz, çalıştığımız, mücadele verdiğimiz alanları gösterir. Dolayısıyla halk bu alanlarda belki hani bu bir isyan göstergesi olarak da bakabiliriz. Biz buna bir aykırılık, halkın beklenmedik davranışları gibi de düşünebiliriz. Şimdi 10. evde olduğu için bir taraftan bu yöneticilerin, yönetimin, yönetimle ilgili konuların, başkanların, bunlarla ilgili de beklenmedik durumlar, böyle çok olağan dışı, sınır dışı durumlar söz konusu olabilir diye bakabiliriz. 5-11 olarak baktığımızda da aslında 5-11 aksında bizim hayallerimiz, umutlarımız, keyif alanlarımızı gösteriyor. Burada da aslında bazı gerginlikler yaşayabileceğimizi, önümüzdeki Şimdi 10 Temmuz'da gerçekleşiyor dolunay etkilerini önceden zaten hissettirmeye başlar ve bir hafta öncesinden başlarsınız ve önümüzdeki en az 2 haftalık süreçte yoğun olarak etkisini gösterir. Dolayısıyla muhtemelen Temmuz sonuna kadar böyle gergin iş, kariyer, para konuları, aileyle ilgili konular, temel yapıyla ilgili konular, köklerimiz, düzenimiz, düzenle ilgili, umutlarla ilgili, hayallerle ilgili, işte 11. ev yine ülkeler haritasında şeyi gösteriyor. Grupları, sosyal alanları, işte dernekleri, toplulukları, kolektifleri, işte kooperatifleri vesaire, böyle insanların bir de zaten Plüton da burada yer alıyor şu an için. Yani an haritasında burada yer alıyor tabii ki, bu devamlı evlerin yerleri değişiyor. <laughs> Onu da hatırlatayım. Her zaman burada değil. Şu an için yani bu an haritasında burada Plüton. Dolayısıyla bu toplumsal alanlarda ya da kolektif anlamında da bir dönüşümün etkisini, bir dönüşümü de bize gösteriyor olacak. Şimdi bir kere ASC'ye geliyorum buradan hemen. ASC bizim için çok önemli. Yani dolunayın başladığı, dolunayın gerçekleştiği anda gökyüzünde hangi burç yükseliyordu ve kaç derecede yükseliyordu? Bir derece Koç burcu. Bir kere zaten Koç burcu bir başlatma enerjisidir, bir hırs, girişim, atak, atılım enerjisini gösterir. Bir derecede olması bize yeni başlangıçları, yeni taze bebek enerjileri, daha böyle yeni bazı konuların gündeme de gelebileceğini gösteriyor. Bu noktada genel olarak Satürn de burada aslında artık yenilenmesi gereken Satürn Koç burcunda ve bir derecede tam ASC aksının üzerinde çok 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 önemli bize kamu kurumlarını, kamusal alanları, kurumları işaret ediyor. Burada hani işte bir atıyorum vergilerle ilgili düzenlemeler, belki bir vergi affı ya da ödemelerle ilgili, borçlarla ilgili, yani bizim diğerleriyle olan ilişkilerimizle ilgili sisteme konması, düzene konması, artık harekete geçirilmesi, işte uzun zamandır çok hantal ve eski bir yapı olarak duran pek çok konunun artık yenilenmesi, yeni taze enerjilere geçmesi gibi durumları gösteriyor tabii Neptün de burada. Zaten hep söylüyorduk, bu sene gerçekten bomba gibi etkisini gösterecek spiritüel alanlar, manevi konular, bu alanlarda artık düzenli yapılandırmalar, belki işte denetimler sıklaşabilir, belki yeni kararlar alınabilir. Bu noktada hakikaten kurum olan, bizim gibi kurumsal olan ve işte vergisini ödeyen, ne yaptığı belli olan, gerçekten işini etik, doğru, ahlaklı belgeleriyle birlikte yapan ve sunan kişilerin bu alanda devam edebileceği ama diğerlerinin ise artık devam edemeyeceğinin bir diğer göstergesi, bunun da başlatılacağını, bu Temmuz ayında yaşanacak olayların bizi o yöne doğru da götüreceğinin yine bir göstergesi diyebiliriz. Uranüs'ü zaten biliyoruz. Uranüs'ü de biraz konuştuk Instagram'dan takip ediyorsanız eğer. Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yaptı. Şu an ikinci evde gözüküyor bu dolunay açısı esnasında ve bir Plüton'la kontağı var. Bu yüzden para konularında hızlı, gelirler konularında hızlı, bir takım bilgilerin hızlı aktığı, hızlı girişimlerin olduğu, hızlı hareketlenmenin olduğu, beklenmedik bir takım konuların aniden hızlı bir şekilde değişebileceğini yine bize gösteriyor diyebiliriz. Ama burada halkın tepkisi, halkın etkisi de çok önemli olacaktır diye düşünüyorum. Yine sizler için bireysel olarak düşündüğümüzde burada Jüpiter'de Dolunay'a eşlik ediyor diyebiliriz. Şimdi Dolunay'la, yani Güneş'le Jüpiter arasındaki orbu 11 derecelik aşağı yukarı bir orbu var ortalama. Güneş'in orbunu biz normalde 10 derece alırız ama bu bir dolunay etkisi olduğu için ben burada Jüpiter'in de güçlü etkisi olduğunu sayarım. Çünkü Yengeç Burcu'nda zaten bir de aynı ev yerleşimi içerisinde bulunuyorlar. Jüpiter'in de bu dolunaya etkisi olduğunu düşünürüm. Hemen bakıyorum, Jüpiter'in Mirzam sabit yıldızıyla bir kavuşum açısı var. Mirzam sabit yıldızı kişisel güç ve içsel bilgelik anlamına geliyor. Ruhsal yolculuğa yönelme anlamlarına geliyor. Jüpiter'le birlikte birleştiğinde büyük kariyer fırsatları anlamları da yaratıyor. Tabii Yengeç Burcu'nda olduğu için ve 4. evde yer aldığı için aslında çoğu kişinin belki aile anlamında işte eş, evliliklerin, ailelerin büyümesi, genişlemesi, işte çocuk konularında mesela bir genişleme, büyük büyüme, bu Temmuz ayında bir bolluk, bereket söz konusu olabilir. Çocuk isteyenler, düşünenler bu dönemde isteklerine sahip olabilirler. Bu Temmuz ayı içerisinde sahip olabilirler diyebiliriz. Tabii şimdi dolunaylar gergin enerjileri gösteriyor biliyorsunuz. İşte ortaya çıkan konularda gerilim açıları yaratıyor. Dolayısıyla evet, bu zamana kadar ektiğiniz, uğraştığınız, emek verdiğimiz her şeyle ilgili artık sonuç almaya başladığımız ve ortaya çıkardığımız ürünlerimiz ya da artık sonuçlarını almaya, meyvelerini toplamaya başladığımız bir dönemi de temsil ediyor diyebiliriz.
Dolayısıyla burada çekişmeyi yaşayacağınız nokta hani ailem, kariyerim, ailem, işim, işte sevdiklerim ya da çocuklarım, işim, kariyerim, gidişatım şeklinde orada bir ikilem. Hani aileme mi zaman ayırayım yoksa <laughs> işime mi zaman ayırayım, işte kariyerimi planlayayım falan, bu noktada bir bu 2 haftalık süre boyunca özellikle baskın bir şekilde bir git gel, bir sorgulama yaşayabiliriz. Ama manevi temalar, yani ruhsal yolculuk temaları da çok baskın. Bunu da unutmayalım. O yüzden ruhsal anlamda da aslında bir derinleşmeyi, bir farkındalığı, nereye gidiyorum ben, ne yapıyorum ben, neden şu an buradayım ve aslında burada olmayı istiyor muyum gibi soruları da sorgulamamızı ve içsel anlamda bunların cevabına da bulmamızı sağlayacak bir dolunay var gündemimizde diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bir de şey var tabii, Antares'le Ay'ın paralel. Şimdi normalde kavuşum diyoruz, hep kavuşumlara bakıyoruz sabit yıldızlarda ya da majör açılara bakıyoruz ama bir de paralel açımız var. Bu da tabii ki bir kavuşum açısı gibi çalışır paralel açılarda. Dolayısıyla Ay ve Antares de burada bir kavuşum açısı yapıyor. Antares Ay ile birleştiğinde duygusal etkiler, enerji dengesizlikleri ve empati ile ilgili bir gelişim verebilir ama aynı zamanda dikkat edilmesi gerekir. Yani kötü ün de verebilir. Mesela ünleneceğim artık, hani çünkü hırstır. Ay Oğlak hani hırstır, onaylanma ihtiyacıdır. Herkes beni onaylasın, herkes benim arkamdan gelsin ya da işte bana destek versin. Hırsı isteğini çok fazla ön plana çıkartır. Bu da bu sabit yıldızın etkisiyle de işte böyle gözünüz dönerse çok hırsla, ne yaptığınızı bilmeden, işte yükselen de koç var, böyle bodozlama <laughs> düşünmeden orada duyguları göz ardı ederek işte insanlarla olan ilişkinizde mesela duygusal temasları ya da işte geçmişteki yaşanmışlıkları göz ardı ederek işte bir hırsla, bir böyle intikam ya da ne bileyim sırf ego tatmini sebebiyle çok böyle taşkın davranışlarda bulunabilirsiniz. Bu taşkın davranışlarınız sizi aslında çok güzel bir ün yolculuğunda ilerlerken tepetaklak olmanızı sağlayabilir. Bakın bakalım. İzleyin etrafınızda da, takip ettiğiniz kişilerde de bu süreçleri gözlemliyor olacaksınız. Bunların alaşağı geldiklerine. <laughs> Yani alaşağı gelenler olursa işte bunların fazla ego ve hırs yaptığı için de bu sonuçları yaşadığını ve kaybettiklerini ya da kötü ün sahibi olduklarını görüyor olacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, genel olarak Oğlak Dolunay'ının genel anlamda bizlere etkisi bu şekilde bakarsak. Peki Evet, burçlara olan etkisine baktığımızda da şöyle onun da bir üstünden kısaca geçelim. Şimdi mesela yükselen burcunuz Koçsa sizin 10. evinizde gerçekleşiyor demektir. 10. evinizde de kariyer, toplum önündeki statünüz, bu bazı yükselen koçlar için evlilikle ilgili, iş, kariyer konuları ile ilgili artık emek verdikleri, emeklerinin sonuçlarını, meyvelerini alacakları bir süreci temsil eder diyebiliriz. Boğa burcuna baktığımızda, bu yükseleniniz boğa burcuysa eğer, şimdi geriye doğru gidiyor olacağız. Sizin de 9. evinizde gerçekleşiyor. Eğitim, yurt dışı, inançlar alanlarında, hayata bakış açınız, misyonunuz anlamında burada artık ortaya çıkan durumlar söz konusu olacaktır. Kendinizi siz biraz daha içsel anlamda aslında sorgulayacaksınız diyebiliriz. Yükselen ikizlerseniz eğer 8. evinizde gerçekleşiyor olacak. Burası başkalarından gelen gelirler, miraslar, borçlar, ödemelerle ilgili alanlarda ortaya çıkan bazı durumlar olabilir, zorluklar olabilir diyebiliriz. Yükseleniniz yengeçse sizin 7. evinizde dolunay ilişkilerinizle ilgili konuları anlatıyor olacak. Yükseleniniz eğer, evet, yükseleniniz eğer aslansa sizin 1, 2, 3, 4, 5, 6. evinizde gerçekleşmiş olacak. Dolayısıyla iş, çalışma ortamı, gündelik hayatınız ve sağlığınızla ilgili konularda dikkat etmenizde fayda var. Yükselen başaklar için 2, 3, 4, 5. evlerinde gerçekleşiyor olacak dolunay. 5. ev konuları, yaratım alanları, çocuklarla ilgili konular, hobileri, bunlarla ilgili aşk ilişkileri, yine bunlarla ilgili deneyimler yaşatacaktır. Yükseleniniz terazi ise sizin 4. evinizde gerçekleşiyor olacak tam olarak. 4. evinizde de siz aileyle ilgili konular, gebelik, hamilelik konuları ve kökleriniz, atalarınız, bunlarla ilgili konularda deneyimler yaşayabilirsiniz. Toprak konuları olabilir. Bunlarla ilgili yaşayabilirsiniz. Akreplere baktığımızda 3. evlerinde gerçekleşiyor olacak akreplerin. İletişim, yakın çevre, kısa yolculuklar, kuzenler, yakın komşularınız, yakınınızla ilgili ve iletişim konularınızda yaşayacaksınız dolunayın etkilerini. Yay burçlarına baktığımızda yay burçları ikinci evlerinde yaşayacaklar. Para konuları, gelirler konularında diyebiliriz ya da kendi değerleriyle ilgili diyebiliriz. Oğlaklar zaten direkt kendi yükselen oğlaklar direkt birinci evlerinden alıyorlar etkiyi. Hayatlarının bütün alanlarında etki edebilir. Özellikle de motivasyonları çok sert etkilenebilir yükselen oğlakların. Yükselen kovalara baktığımızda 12. evlerinde gerçekleşiyor olacak. Bilinçaltı konuları, manevi konular, göremedikleri, anlayamadıkları, gizli saklı konular, belki gizli düşmanlıklarla ilgili durumlar ortaya çıkıyor olacak. Balıklara, yükselen balıklara baktığımızda da 11. evlerinde arkadaş ilişkileri, sosyal çevreleri, sosyal ilişkileri, bunlarla ilgili alanlarda ortaya çıkan, görünür olan durumlar söz konusu olacaktır. 11. evlerini yaşayacak yükselen balıklarda. Evet, böylelikle harita üzerinde biliyorum böyle birazcık <laughs> burada bu şekilde hani harita yürütme tekniği kullanarak, üzerini çizerek göstermeye çalıştım. Hangi burç, hangi evi? Tabii ki bunlar tek tek haritaları açılarak yorumlanıyor. İnşallah bir sonraki <laughs> sefere diyelim, bir sonraki bir dolunay ya da bir tutulma. Önümüzde önemli bir Eylül tutulması var. Tam benim güneşimin üstünde gerçekleşiyor. O yüzden o tutulmayı da özellikle yine sizlerle birlikte yorumlamak istiyorum. Bir de burçlara özel etkilerini de o zaman daha detaylı beraber yine haritaları tek tek açarak yorumlayabiliriz. Biraz böyle kendimi çok yormadan yavaş yavaş başlayalım istedim. Ama yine de sizlerin bilmek istediğiniz, benim anlatmamı istediğiniz astrolojiyle ilgili, tarotla ilgili, numerolojiyle ilgili, başka alanlarla ilgili de yine konular varsa özellikle astroloji kulübümüzde ve YouTube kanalımızda anlatmamı istediğiniz başka konular varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.